Şimdi şu gördüğünüz kartı anlatmak istiyorum. Ee, bu kart on beş numaralı kart. The Devil, İblis diyebiliriz. Ee, kart çok hızlı tavsiye, tasvir etmeye çalışayım. Zaten basit bir yapısı var denebilir. Ee, burada işte bir eli havada olan, iki parmağı, iki parmağı, ikişer parmağı ayrık, e, elini kaldıran bir iblis figürü var. İblisin boynuzları direkt görünüyor. Kanatları var bu iblisin. Ee, böyle yarasamsı kanatları, ayakları da kartal e, ayakları, pençeleri gibi duruyor. Ve e, aslında gülünesi bir figür, komik bir figür iblis burada. Dikkatli bakıldığında çok da korkunç değil. E, erkek ve kadın ise e, onların da boynuzları var. Aynı iblis gibi. E, ve zincirlenmişler boyunlarından. Onların da kuyrukları var. Aynı yine iblis gibi. İblis bir elinde aşağıya uzattığı bir meşale tutuyor. Ateşten bir meşale tutuyor. Kartı e, kısaca anlatmak e, kendimce şöyle, yani kendi yorumum bu. Bu boyunlardaki zincir aslında e, bir şey anlatıyor, çatışmayı anlatıyor. Yani kadın ve erkek arasındaki çatışmayı anlatıyor. E, kafalar, kafalardaki şey ise, e, boynuzlar ise aynı zamanda bu kişilerde de var. Dolayısıyla aslında iblis bir yanılsama, iblis bir e, bir rüyanın ürünü, bir kurgunun ürünü. Bu kadın ve erkeğin ürettiği. E, gerçek anlamda bir iblis yok. İblis zaten temsili olarak da materyal fiziksel dünyanın bir e, efendisi olarak görülür. Ancak buradaki çatışmayı yaratan şey ne? E, bu kısım gözden kaç, kaçıp bunun iblise atfedilmesi, bunun, bunun şeytanileştirilmesi durumu söz konusu. Çatışma aslında kadının kendi içindeki eril olanı, erkeğin kendi içindeki dişil olanı e, inkarıyla ilişkili. E, bunu reddetmesiyle ilişkili, bundan çatışma üretmesiyle ilişkili. E, bu nedenle bunlar boyunlarından zincire vurmuşlar. Çünkü halbuki kadının kendi eril yanı var, erkeğin kendi dişil yanı var. Bunları kabul etmediklerinde, bunları inkar ettiklerinde bu tabii dışarıya bir tür çatışma ve sonucunda nefret olarak yansıyabiliyor. İşte erkeğin yaşadıklarından ya da söylediklerinden anlattığı işte ne bileyim kezbanlar demesi, kezolar demesi bir takım laflar olarak bugündelik hayatımıza cereyan ediyor. Kadının aynı şekilde işte yok erko demesi, nefretvari söylemler kullanması, bunun meşru kılınması. Bu da aynı çatışmanın sonucu olarak etrafımızda gördüğümüz en e, klişe şeyler, e, klişe haller. E, çatışmanın e, sonunda aslına bakarsak e, Bu çatışmanın aynı zamanda reel olmayan bir kısmı var. O da ne? Boyunlara asılan bu zincir neden boyunları acıtır? Bu çatışma sonucunda iki taraf birbirinden uzaklaşmaya çalıştığında, tansiyon ve gerilim arttığında bu iki taraf birbirine, bu boyundaki zincirler birbirini sıkmaya başlar. Çünkü kaçmaya çalıştıklarında boyundaki zincir doğal olarak sıkılacaktır. Halbuki dikkatle bakılınca bu karta zincirlerin gevşek olacağı görülecektir. Yani çatışma yerine bu iki kişi yan birbirlerine yaklaşsalar ve bu zincirler birbirlerini görecekler ki zincirler ve birbirlerine baksalar. Mesela kartta birbirlerine bakmıyorlar. Birbirlerine baksalar, birbirlerine yaklaşsalar bu zinciri e, boyunlarından ne yapacaklar? Atabilecekler. Birbirlerinin zincirlerini birbirlerinin boyunlarından çıkarabilecekler. Ve sonra iblise baksalar, iblisin gülünç suratını görecekler. Ve kahkahayla gülmeye başlayacaklar. İşte bütün bu çatışmayı ortadan kaldıracak olan şey bu. Sonrasında da o ateşli meşaleyi ellerine alıp bu karanlık zindandan çıkma imkanına e, sahip olabilecekler. Ama bütün bunları yapamıyorlar. Neden? Çünkü bu kabusun içerisindeler ve bu kabusları kendileri yaratmış. Ancak bu kabustan kurtulduklarında, bu söylediğim yolda, uyandıklarında yüzlerinde kabustan ya da rüyadan kalma bir gülümseme olacak. Öyle bir gülümseme miras kalacak. Ve e, kadın erkek olacak orada, erkek kadın olacak. Aşağı yukarı olacak. İçerisi dışarısı olacak. Ve aslında bu illüzyonvari çatışma sonlanacak gibi e, düşünülebilir. Bu kartın bir başka ilginç tarafı da şu diye görüyorum ben. on beş numaralı kart bu. on beş numara e, sıklıkla yapılan şey sayıların toplanarak anlama bakılması. bir artı beş altıyı veriyor. Ve enteresandır. altıncı kart e, Lovers kartı. Yani bu kartın aslında bir tür diğer dual tarafı, aydınlık tarafı birbirine o kadar çok benziyorlar ki bu kartı. Yani ikisinde de çıplak figürler var. Sadece e, Lovers kartı, aşıklar kartı bunun ışıklı olanı denebilir. Arkadaki melek Mikail, İblis yerine Mikail. Aslında ikisi de melek. Bir yandan bakıldığında. E, biliyorsunuz şeytan da bir melekti. E, o yüzden bunlar bir paranın iki yüzü gibiler. E, belki bu Lovers kartına da sonradan bir gün değinirim. Öyle bugün bu iblis kartı hakkında konuşmak istedim. Öyle. Umarım çok uzatmadım.